Yine Kafeler Caddesi'ne girdik. Yap bakalım şovunu aslanım. <laughs> Helal lan sana.
Hangi arabadan geldi lan?
Vurr! Neden neden? Neden neden neden?
Ben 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 ben.
Mercedes!
Şey var ya abi. Polo.
Polo! <laughs> Buyurun efendim.
Buradan çıktım ben seni de geleceğim.
İki tane Mercedes yan yana. Çok güzel. Devam. Yap bakalım aslanım. Dit. <laughs> Oh yeah. Oh yeah. Evet. Sola gidelim. Soldan sağ yapalım. Tamam mı?
Mamatya'ya gidelim direkt.
Lan Tevat'e gideceğiz işte, gelin.
Şimdi bakalım, burası çok kalabalık. Teker mi alacak? Hadi bakalım. Ah lan. Neden önüme çıkarsınız ki öyle? <laughs> Merhaba, merhaba. Ne iş yapıyorsunuz? <laughs> Aa, helal be.
Adama kusura bakma diyor. Kusura bakma olmaz diyor.
<laughs> Ne yapacağız ya başka diyeceğiz.
Allah, başka ne yapacağız ya?
O nasıl gidiyor lan diyor birisi. <laughs> Lan giriyordun ne güzel, niye girmedin?
Abi sıfır geçti manyak.
Gel lan buraya, gel lan buraya. <laughs>
Turbo sesini duydun mu Yiğit abi?
Duymaz mıyım kardeşim? <laughs> Efsanesin be.
Maşallah maşallah.
Ne yaptınız ya? <laughs> İyi iyi. Kalabalıksınız ha, mükemmel çıkıyor. YouTube kanalına atarım.
Gir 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 gir.
Süper be oğlum. Lan bunlar onlar değil mi? <laughs> He canım. Ne yaptın?
Karşıdaki manyak Eren ya.
Evet. Hadi. Hadi.
Aha gidiyordum. Gidiyordum sandın ya.
Meydana girek abi. Az oturalım.
Tematiğe girelim.
Öyle mi?
Hı hı. Kolay gelsin.
Prensiz teker zor değil mi abi?
<laughs> Ne?
Prensiz teker.
Evet.
Ben prensiz yapıyorum.
Zor ama.
Ev.
Lan oğlum kulaklık. Lan şeye takılmasın ha.
Meydana bir girek abi.
Tematiğe giriyoruz, tematiğe. Merhaba, merhaba. Merhaba. <laughs>
Bu yoldan hep full kamera açma. Ne zaman atıyorum bu videoyu abi?
Ne?
Ne zaman atıyorum bu videoyu?
Akşam atarım. Geçemedim. Bu kas çok terletti var ya.
Ver ben giyeyim.
Hayır.
Kurtum ağzı amına. Sıkılıyor mu abi senin?
Ne yapıyoruz
Hayır.
Köy gibi burada.
abi?
Yo valla.
Gidiyoruz mu?
Gidiyoruz Temati'ye. Diğeri nerede oğlum?
Öbür şey abi. Dükkana geçti o.
Diğeri kimde?
M G yedi yüz elli.
Ali Cabbar. Hadi gidelim. Lan bu ne lan?
Ali Cabbar.
Excuse me. Oğlum burada gidelim, gelin.
Yiğit abi kask yakışmış.
Eyvallah kardeşim. Ben de alacağım ya.
Kaskımı geziyorum.
Şu gidonu da değiştiriyorum. Oh yeah. Az seri git. Seri git. Allah Allah Allah. Otobüs dur. Otobüse durdum.
Bi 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 bi. Kaydı alsın abi.
Kayıtta şu an.
Vallahi.
Dayı biri geliyor.
Dön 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 nereye?
Lan oğlum biz direkt gitseydik.
Mustafa!
Direkt gitseydik ya. Burayı değil.
Ya abi yolu uzatma Allah aşkına.
Vay sizin okuduğunuz mektebin ha.
Ne bu kaşarlık ne bu kahpelik.
<laughs> Dayı da bize aynısını yapıyor. <laughs> Dayı sıvırma yaptı bize. <laughs>
Arabadaki mi?
Kaydırma oğlum, kaydırma.
Şurada bekleyecek la çocuk arada kaldı.
İleriden gelebilir o.
Bak ben Rokka iki. Ne bu kaşarlık ne bu kahpelik.
Gelmiş bile abi.
Ananın.
O ne lan? Adam müzikte efekt yaptı.
Merhabalar. <laughs>
Merhaba canım. Çocuklarla geziyoruz. Oğlum girişi de unuttum lan.
Manyak bu valla.
Neyse dur, ileride yaparım girişi. <laughs>
Hiç rahat durmuyor. Aynı can yokmuş gibi sürüyor ama.
Anneme koy abi gün söz.
Ne işin adı?
Merhaba.
Şuraya gidip de su alacağım. Dur dur bekle sana bekle su alacağım. Susadım susadım.
Miyav. Yiğit Şahin kavurmacı. Pardon, özür dilerim. Benim şişe yine G G oldu. Önüne bak.
Ardagil ayrıldı mı?
Bisikletleri bir çekelim, bayağı kalabalığız.
Çekeriz birazdan. Şuna bir bak, şuna bir bak.
Maşallah dediğin iki gün yaşamıyor Yiğit abi.
Uç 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 uç.
Bak daha da geliyorlar ama.
Uç uç uç. Buraya çekilin.
Çek abi.
Ortaya açın, ortaya açın. Arbanın uçuşu. Woo! Geliyor. Beyler ortaya açın, ortaya açın.
Lan lan çek.
Aç ortayı aç.
Oğlum sikeyim.
Onun sikeyim o ne lan?
Adam hile. <laughs>
Bunlar hile açmış ama.
Woo!
Köpke. Devam.
Çöpe girdi.
Devam. Benim şişe düştü şurada.
Kim cenabet abi ya? Herkes gelip bana çarpıyor.
<laughs>
Ben ikidir bizi
Var arada bir cenabet.
Demek ki sen cenabetsin.
Ben değilim ya.
Seri. Oradan Kılıçarslan'a geçiyoruz direkt.
Abi sen önden geç, videolarımızı çekersin
Uçuyor muyuz? Burada merdiven
Evet.
merdiven ineyim mi? Tamam sal.
Önden ben gideyim, önden ben gideyim. Video çekiyorum ya. Çekil. Daha gidiyor lan vay pezevenk vay. <laughs> Arabalara dikkat edin. Çocuklar. Ve motorlara dikkat edin.
Ben abi çıkıyor abi.
Oldu oldu.
Olmuyor ama. Ne oldu?
Dön dön dön.
Sağa dönün. Otobüs.
Boynumda haydi.
Vu tu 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 tu.
Hadi hadi.
Herkese geliyorlar abi
Hani oğlum diğerleri nerede?
Manca takılıyorum bebeğim, anladın.
arkada. Onlar yetişememiştir belki anlatacağım.
Lan kuşu ezecek.
Bizim ekip gitmiş amına.
<laughs>
Bak daha onlar geliyorlar. Arda abi geliyor. Çok güzel ses geliyor. Amanı araba bak araba.
Bakın lan güldürme bunu. <laughs>
Arkamda kalıp yapın, arkamda kalıp yapın. Arkama geçin. Arkama geçin abi. Arkada kal, herkes teker yapsın. Yiğit abi arkamda teker yap. Arkamda yapın. Hadi çek çek çek.
Ne oluyor lan?
Geç lan biraz bak.
Allah belanı vermesin.
Senin gibi de V fren değil mi abi?
Evet. Oh yeah! Selamünaleyküm dayım. Ne arıyorsun? Ne arıyorsun?
Bildiğin trafiği kaplıyor şu an.
Ha. Ne haber ha? Ne arıyorsun lan?
Bir araba.
Bir sürü. Onu ne sikeyim?
Olur o neydi lan?
Mükemmeldi be. Adamsın.
Adam çok. Araba.
Yolu kapattık amına.
Aç aç aç.
Baba tabii kapanır yol. Arda abi bana. Şuradan Çok çok.
Pat. Ha ha. Mükemmel. Arda nerede Arda?
Ya arkamızda. Bak arkaya. Bak. Diyor.
<laughs> Helal lan.
Abi. Şu anda yine Arda abi.
Aynen.
Arda abi yaptırdım, yaptırmışsın göbeği. Kırmış göbeği de.
Ne arıyorsun lan? Ne arıyorsun?
Şey var ya. İzle.
Aa, çok iyi lan o. Pıt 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 diyor. <laughs> Sür! Excuse me?
Tamam.
Evet.
Benim uçuşu çektin. Benim uçuşu çektin mi?
Aa oğlum efsane zaten, onu çekmez miyim lan? Manyak.
Arap Arap. Gelir.
Merhaba, merhaba. Merhaba.
Oğlum bunu video çekme.
Lan ne öğren lan? <laughs>
Sanki bana prenses ama nasıl bakıyor?
Mona Lisa. Mona Dizel.
Ne bakıyorsun sen? Lan ya in bisiklet inmiş ama.
Ebeğin. Ne örüyorsun lan? <laughs> Pezevenk koşarak gidiyor. <laughs>
Warwick.
Selamünaleyküm.
Nasıl terlemişsin ha?
Dilencilik parayla olsaydı ölüyordum amınıyım.
Abi şurada çeşme temizse içelim ya.
Temiz değil o.
Değil mi?
Lan bu ne ara geldi? Bu bizden miydi?
Su olsun yeter amına benim sözüm.
Yok o bizden değildi.
Bu kim oğlum? Sen de gel, sen de gel.
Sakın bize de yemedi.
Çek lan.
Ya.
<laughs>
Üstüme gelmesene hayır. Oğlum hatta hareket yapma boş yerde lan.
Aksaray Freerider.
Şurada köprü var.
Dar olayım.
Uçmak isteyen gelsin benimle.
Geliriz.
Şuradan döneceğim ama ben.
Nereden dönüyoruz?
Ee, şu köprü var ya, büyük köprü.
Beyler sağ.
Ha. Moruk önü bana sal. Önü bana sal.
Hani mi?
Önü bana sal.
Uçuyoruz.
Köprüden ben.
Allahu Teala. Merhaba, merhaba.
Yardırın lan biraz.
Oy. Ne oldu lan? <laughs> Aa! Aa!
Gitti.
Gitmedi. Gitmiş.
Ananı avradını. Ananı kim harbi lan? Bir şey olmamış oğlum.
Bir şey olmamış ya.
Şu zincir atmış.
Evet.
Şey yok oğlum.
O ne yapıyor?
Efendim anne.
Az önce benim ön
Aktarıcı gitti.
Ama şişti diyor la.
Ratatata da etti lan.
Güzel ne diyor la bu? <laughs> Kayıtta mıydın abi sen?
Az önce ön tekeri kırdım ha.
Evet.
Kayıttayız diye çıldırıyoruz sen.
Ben vallahi bilmiyorum ya.
Ama ayıp oluyor.
Neyse. Görüşürüz hadi.
Buradan nereye?
Hey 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 hey.
Hey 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 bisiklet gitti hey.
Hey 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 Nazlı. Kimi göstermedik lan? Aa şunu.
Hey oradan atladım.
Ha şey verene abla.
Toparlaya <laughs> toparlayacağımın farkında değildim. Oradan uçtum.
Gördüm. Kardeşim hoş geldin. Ben Yiğit. Grubun lideri.
Grubun lideri.
Hadi beyler gidelim.
Hadi devam. Be biz de geliyorsan gel. Sıkıntı yok.
Şimdi bisiklet yolu.
Bebeğim sen de gel bize takıl.
Yiğit, Yiğit köprüden gidiyor bisiklet yolu.
Ok. Devam.
Nice.
Lan lan çekemedin arkayı. Bisiklet yolu. Oh yeah. Oh yeah. Birazdan şarj bitecek kameranın. Şarjı bayağı az kaldı.
Tamam. Klipleri atarsın bana.
Ayıp ediyorum. Tamam, direkt YouTube'da paylaşıyorum.
Nerede?
YouTube'da.
YouTube.
Evet.
Oo.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Geç geç geç.
Merhaba. Ne yaptı lan? Lan bisiklet yoluna gel.
Yasin abi arkanda mı?
Ben buraya geldim. Şuraya geçsene.
Allah Allah.
<laughs> Adam doğru söylüyor. Aaaa! Merhaba.
Merhaba. <laughs>
Merhabalar.
Taksiye çarptım.
Ekip gelsin.
Taksiye çarpmış.
Taksiye çarptım. Taksinin aynası kırıldı.
Taksiye çarpmış.
Oğlum ben kaskla arabanın camına girdim ha, bunlar da vardı.
Vay sen ne kadar mektebin amına koy.
Kırıldı.
Diğerleri nerede lan?
Yok ya başka.
Bu kadar mıydık?
Ee?
Ne alaka oğlum?
Buradan nereye?
He, bu kadarız.
Bu kadar kişi sonuncu merdiven.
Oo.
Hadi gidelim la.
Oo, hadi gidelim.
Devam.
Oğlum ha!
Ekmekçi bize kızıyor.
Warwick değilsin sen.
Her an ekmekçi kızıyor lan.
Bize de kızıyor abi.
Ekmekçi, bira var mı bira? Merhaba, selamünaleyküm. Dilenciyim.
O Arap herkese gelsin. O Arap herkese.
Arap dedikleri kişi kim?
Bilmiyorum ki.
Lan böyle.
Sağ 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 sağ. E e e e. Yeah yeah. O ne lan? <laughs>
Sen yemek yiyeceğini biliyorsun değil mi?
Lan ölmeyin lan şurada.
Yemek yiyeceğini biliyorsun değil mi?
O kim oğlum amına?
Hiç abi selam verdim, burada sana bakıyor.
Ne?
Bir daha yapsana bana yap ya.
Hani?
Bak orada. Merhabalar desene. Yap bir daha.
Merhaba, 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 merhaba.
Bakıyorum bak neyse.
Öyle bakma, abone ol.
Sol, sol, sol! Sol! Aha! Düdüt! Merhaba. Hayır lan.